Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball'a hoş geldiniz. Like atın, tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, farklı kablosu işte. Abi bu ses nedir abi? Sonra ses geliyor. Bu bas çok güçlü. Arkadaşlar üç canı gitti bakın. İlk bu. Değil mi arkadaşlar? Çok zor bu boss. Biz bu boss'u yenebiliriz galiba.
Senin adı ne?
Eren arkadaşlar, biliyorsunuz dört yaşındayım.
Kaç yaşındasın?
Ay boss arkadaşlar.
Bu hangi oyun?
Red Ball.
Sen başka oyunlarda oynuyor musun?
Evet, başka oyunlarla oynuyorum.
Hangi oyunları?
Ee, bazı oyunlar işte. Benim sevdiğim oyunlar. Mesela Black Mango, Brawl Stars falan.
Onlar da güzel oynuyor mu?
İşte elektrikler geliyor. Bak. Bak elektrikler bizi sıkıştıracak sonra. Arabası gelecek. Arabası da çok güzel. Evet, neyse yenelim. kırk altıya gideceğiz. Hadi oldu. Biliyorsunuz arkadaşlar, çok kolay bu bölüm. kırk altı. Evet. Bayrağı alınca arkadaşlar seviniyor. Biliyor musunuz bu oyunu? Arkadaşlar oyunu bilmiyorsanız biz size öğretiriz. İşte bu. Geçiyoruz portaldan. kırk yedinci bölüm. Arkadaşlar bakın. Zıpladım ya. Portaldan yeniden ışınlanmış gibi değil mi? Evet arkadaşlar. Şuradan. Yıldızlar çok önemli arkadaşlar. Biliyor musunuz mu? Çünkü bu haritaları geçmek için o portala gelirsek arkadaşlar yeniyorsunuz. Biliyorsunuz. Bu elektrikleri çarparsanız tabii ne olacağını biliyorsunuz arkadaşlar. Eksi bir canımız var. Abisi da çok güçlü arkadaşlar.
Abi arabasını geçtiyseniz bize söyleyin ha. Geçemediyseniz çok kötü. kırk sekiz alışın. kırk sekiz. kırk sekizde ben çok sevdim. İlk şu yukarıdaki yıldızları alalım bence. Hop öldük. Bu veletler işe yaramaz. Abi tabii karlar dünyayı kar yaptığı için biz de dünyayı kurtardık. Evet arkadaşlar. Bu yer. Ben bu yerde proyum. Evet arkadaşlar. Şey. Reklamımızı yiyip canımızı dolduralım hemen.